Herkese selam. Yeni bir haftaya merhaba diyeceğiz. Cuma günü satışlarla kapattık. Endeksi tabana yakın seviyeden kapandı. Endeks bundan sonraki süreçte ne olur? Yani önümüzdeki hafta bizi ne bekliyor? En büyük kafamızdaki soru bu. Hangi hisse senetleriyle hisse senetleri pozitif olabilir? Endeks nasıl bir hareket yapabilir? Bunu konuşuyor olacağız bu videoda arkadaşlar. Şimdi önce ne yaşadık ona bir bakalım. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik olarak hem yolsuzluk hem terör e, suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Geçtiğimiz hafta içi. Çarşamba günü endeks e, tabana yakın kapandı. Perşembe günü pozitifti. Cuma günü yine tabana yakın hafta sonu belirsizliği vardı. Onun üstüne Merkez Bankası'nın altmış olduğu bir takım parasal tedbirler vardı. Faizi, gecelik faizi artırma yönünde. Bunun da etkili olduğunu düşünüyorum. Ve hafta sonu belirsizliğine kapılmak, girmek istemeyen yatırımcılar satışa geçtiler. Büyük bir satış ve ardından işte robotlar da devreye girdi. Hemen hemen birçok hisse senedi taban oldu. Şimdi bütün bunları yaşadık ve endeksimiz dokuz bin kırk dört seviyesine kadar indi. Peki bundan sonraki süreçte ne olur? Buna bakacağız arkadaşlar. Tabii o zaman yaptığım videoda ben şunu söylemiştim arkadaşlar. Demiştim ki bu işin e, bu iş hafta sonu birazcık aralanacak gibi. Çünkü Ekrem İmamoğlu ile ilgili karar verilecek. Tutuklu mu yargılanacak, tutuksuz mu yargılanacak? Tutuksuz yargılama kararı olursa pazartesi yukarı yönlü gap'li açılış bekliyorum demiştim arkadaşlar. Bugün e, tutuklu yargılanmasına karar verildi. Ancak e, terör suçlamasından e, değil, e, yolsuzluktan tutuklu yargılanacağı için e, kayyum atanmadı İstanbul'a. Sadece Şişli'ye kayyum atandı. E, böyle de bir durum oluştu. Şimdi bu, bu sebeple pazartesi nasıl bir açılış olur arkadaşlar? Geçtiğimiz videolarda ben mesela en son yaptığım videoda depremle kıyaslamıştım son olayı. Çünkü en son yaşadığımız en büyük olumsuz hadise oydu. O zaman borsa yedi gün kapalı kalmıştı. Şimdi borsa kapalı falan kalmadı. Yani e, ama yine de e, büyük bir sorun var. Büyük bir para çıkışı var arkadaşlar. E, bu sebepten dolayı etkilendi. O zaman işte yedi gün kapalı kaldı. Ondan sonra bir yukarı hareket yaptı. Sonra üç aylık bir e, bocalama devresi yaşadı ve üç aylık bocalama devresinden sonra dört bin beş yüz endeksten endeks sekiz bine, sonra da on bir bine giden bir endeksimiz oldu arkadaşlar. üç aydan sonra oldu bunlar. Tabii ki bundan sonra oluşabilecek gelişmeler de birebir etkili olacaktır. Yani sadece Bugünden yarına işe İstanbul Büyükşehir'e kayyum atanmadı ama bu kayyum atanmayacağı anlamına gelmiyor. Atanabilir. Ee, öte yandan mesela geçtiğimiz hafta hafta sonu bir takım gelişmeler oldu. İşte Trump'ın e, F otuz beşlerle ilgili bir takım pozitif adımlar atabileceğine yönelik A B D basınında çıkan haberler var. Bu da pozitif etkileyebilir arkadaşlar. E, şimdi en kötüsü geride mi kaldı? Bundan sonra endeks düşebilir mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, önce bir endekse bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Endekse baktığımız zaman dokuz bin kırk dört seviyesinden endeks kapandı. Ee, burada nereye kadar düşebilir sorusunu devam ederse e, sekiz bin yedi yüz elli ve onun altında da sekiz bin beş yüzler e, görülüyor. Ama sekiz bin beş yüze kadar sarkar mı? Yani o kadar sarkabileceğini de sanmıyorum. Artık büyük hadise ilk şeyde, ilk şokta yaşanır, yani büyük düşüş. Onu da biz e, geçtiğimiz hafta yaşadık arkadaşlar. Şimdi pazartesi ne olur? Pazartesi ben bir defa yatay pozitif bir açılış bekliyorum. Yani pazartesi negatif beklemiyorum. Borsayı pozitif bekliyorum. Ee, ama pazartesi pozitif olacak ama her şey güllük gülistanlık mı olacak? Hayır, yine aynı şekilde salı günü ya da çarşamba günü tekrar bunun bir düzeltmesi gelir. Yani pazartesi günü pozitif hareketin düzeltmesi gelir. Ve e, ondan sonra artık yataya bağlayan bir endeks ve ondan sonra gelebilecek haber akışlarına gelebilecek e, haber akışlarıyla e, birlikte endeksin yönü netleşecektir arkadaşlar. Sonuç olarak e, ben artık şunu da ifade etmiştim o zaman, işte söyledim, depremde yedi gün kapalı kaldı. Ondan sonra dört bin beş yüzden sekiz bine giden bir endeks. Yani sonuçta eninde sonunda yukarı giden bir endeksimiz olacak arkadaşlar. Tabii ki şu şartı da düşüyorum. Yani bizim endeksi yukarı götürecek şey nedir? Para girişidir. Para girişinin olmasıdır. Borsaya faiz indirim sürecine giriyoruz diye yavaş yavaş para girişi oluyordu. Eğer bu faiz indirim sürecinden cayma olmazsa borsa pozitif olur. Yoksa borsa da işte bu biraz daha bocalama dönemi, negatif bir dönem yaşayabiliriz. Yani ana resimde bir bozulma şu anda gözükmüyor. E, hafta sonu işte Cuma günü Ekonomi Bakanı'nın e, açıklamaları oldu arkadaşlar. Şimşek'in açıklamaları programa diyor. Aynen sadık kalacağız diyor. Gerekli e, tedbirler alındı. Geç, e, geçici piyasa oynaklıklarını yakından izliyoruz diyor. Ekrem e, şey e, Şimşek'in açıklamaları Maliye Bakanı'nın bu şekilde oldu. Yani programdan sapacak mı hükümet? Bu çok önemli. Borsanın ana yönünü belirleyecek budur. Faiz indirim politikasından vaz mı geçilecekti? Cuma günkü satışların bir sebebi de e, gecelik faizin artırılmasıydı arkadaşlar ve C D S'ler çok fazla yükselmişti. Size şu şekilde e, göstereyim arkadaşlar. Şurada bakın iki yüz elli iki seviyesinden yirmi bir Mart'ta C D S arkadaşlar e, ne olmuş? yirmi iki Mart'ta üç yüz seviyesine çıkmış. C D S Türkiye'nin risk primidir. Yani bankaların yurt dışından kredi alırken e, işte bu ülke ne kadar riskli, ne kadar risksiz bunu ölçen bir metrik. Bu ne kadar yüksek olursa ne, tabii ki negatif oluyor. Ne kadar düşük olursa da bu e, pozitif oluyor arkadaşlar. Bir yıllık vadeye baktığımız zaman e, neredeyse e, yani en üst seviye değil ama üç yüz seviyesi en üst seviyelere yakın. Burada e, evet yedinci e, en üst seviyelere yakın diyebileceğimiz bir noktaya fırlamış C D S'ler. Buna, bu noktaya geldiği zaman da e, en fazla bankacılık hisselerinde arkadaşlar bir satış görüyoruz. C D S'ler yükselince, risk primi yükselince ilk tepkiyi bankalarda görüyoruz. Bankalara satış geliyor. Bankalara satış geldiği zaman da endeksin geneli negatif oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman en fazla kim satmış? beş gün içerisinde BOFA satmış arkadaşlar. on dört milyarlık mal satmış BOFA. Ben da yine endekste bir düşüş bekliyordum. Şuraya geldiğimiz zaman zirveye gelmiştik. on bin, e, on bin sekiz yüz on dokuz. Buralardan arkadaşlar ben dedim ki bir satış bekliyorum ben endekste. Artık BOFA çünkü dört milyarlık bir satış yapmıştı. O zaman daha ortada bir şey yoktu. E, artık dedim BOFA kaçtan alır bilmiyorum. Yani malını burada on bin yüz on ikiden mi yerine koyar? İşte dokuz bin, e, dokuz bin yedi yüzden mi yerine koyar bilemiyorum demiştim yani. E, şimdi baktığımız zaman burada artık endekste de aşırı satım bölgesine girildiğini görüyoruz. Yani şurada endeks görüyorsunuz aşırı satım bölgesine girilmiş. Buraya girilince bir tepki veriyor endeks. Mesela daha önce de olmuş bu hadise. Bakın aşırı satıma girilmiş. Ne zaman girilmiş? yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beşte aşırı satıma yakınsamış daha doğrusu. Oraya gelince bir tepki vermiş endeks. dokuz bin beş yüzden arkadaşlar kaça çıkmış? on bin sekiz yüz altmış yediye gitmiş. Daha önce de yine aşırı satım bölgesine gelinmiş. Şuralarda gelinmiş arkadaşlar. sekiz bin yedi yüzde gelinmiş. sekiz bin yedi yüzden sonra endeks arkadaşlar şuraya yani on bin iki yüze gitmiş. Yine aynı şekilde aşırı satım bölgesine gelindi. Dolayısıyla buna gelindiği için, aşırı satım bölgesine gelindiği için pazartesi bir yukarı tepki bekliyorum. Ee, tabii ki bu tepkiden sonra bu tepsiye karşılık bir satış gelecektir. Salı günü ya da çarşamba günü. Ondan sonra da gelecek haber akışlarına göre işte bundan sonraki süreçte tamam İstanbul'a kayyum atanmadı ama bundan sonra atanmayacak mı? Atanabilir. Çünkü e, oradaki şey e, kararname açık yani terörle ilgili bir soruşturma olursa diyor, soruşturma olması bile yetiyor yani. Fakat şu anda kayyum atamamış olmaları, İçişleri Bakanlığı'nın kayyum atamamış olmasının da çok önemsiyorum. Yani orada da bir frene basıldığını düşünüyorum. Ee, buradaki işte toplumsal olaylar düşünüldü herhalde. Orada bir frene basıldı. Yani açıklamada şöyle bir açıklama var karar metninde. Hukukçu değiliz ama diyor ki zaten yolsuzluktan diyor tutuklama kararı verildiği için Biz terörden de, de diyor tutuklama kararı vermiyoruz diyor. Yani böyle bir şey olamaz. Yani mesela adama sen müebbet hapis vermişsin. Adam e, belki otuz kez ağırlaştırılmış müebbet hapis yiyor. Bir adam suçlu, suçlu bir adam. Başka bir suçu da var. Başka bir suçu da var. otuz kez ya demiyor ki mahkeme ben zaten müebbet verdim. Bu öbür mahkeme zaten müebbet vermiş. Ömür boyu yatacak bu adam. Benim de müebbet vermemin bir anlamı yok demiyor. O da veriyor. Yani sen e, diğeri e, tutukladı diye o tutukladı benim tutuklamama gerek yok diye bir şey <laughs> açıklama gene olmaz yani. Böyle bir açıklama yok. Bugüne kadar olmamış yani. Böyle bir hukuk e, şeyimiz yok. Fakat bu şekilde olması bana bir frene basıldı izlenimi uyandırıyor. Şimdi biz şeyin şey tarafında değiliz. Yani bu iş haklı mı oldu, haksız mı oldu, C H P mi haklı, haklı. Bu taraf biz borsa etkisini konuşuyoruz. Olayları analiz etmeye çalışarak. Onu millet sandığa gidiyor, seçimde kararını verecektir. Kim haklı, kim haksız o ayrı bir mevzu. Şimdi burada bir frene basıldığını düşünüyorum ve bu frene basıldığı için de önümüzdeki haftaki, önümüzdeki süreçte çok fazla ileri gidilmeyeceğini bu noktada düşünüyorum. Öbür taraftan C H P'de de çok bir, bir şeylik var tabii ki, hüzün var, burukluk var, var ama şöyle de bir şey var. Yani biz de mağdur olduk. Tamam mı? Mağdur olduk. Bundan sonraki seçimde çok daha güçlü geliriz. Ee, beklentisi de var. İnsanlar böyle toplamaları, diğer partilerin destekleri şudur budur. Şu anda bir mağduriyet hadisesi söz konusu. Orada da öyle bir kazanılmışlık. Biz tamam burada Ekrem İmamoğlu hapse gidiyor ama bir taraftan da e, işte e, bu şekilde bir kazanım elde ettik gibi bir düşünce de var yani. Toplumsal işte mutabakat sağlandı, herkes bizi destekliyor işte gibi bir düşünce var. Ee, şimdi bu sebepten dolayı ben yavaş yavaş işlerin yatışabileceğini düşünüyorum önümüzdeki hafta içerisinde e, arkadaşlar. Şimdi e, notlarıma baktığım zaman mesela e, hangi hisse e, ayakta kalabilir e, gibi değerlendirdiğimiz zaman benim takipte olan hisseler vardı biliyorsunuz. Çok hepsi, bütün hisseler satıldı. Onlar da satıldı. E, bahsettiğim sadece Tekfen hissesi ayakta kaldı. O da Rusya meselesinden dolayı. Onun dışında bütün hisseler satıldı. Kardemir A'nın biraz daha dirençli olduğunu gözlemledim arkadaşlar. Ee, onun dışında da diğer hisseler e, satış yedi. Tabii ki e, takas analizi çok fazla işlemiyor burada. Çünkü hemen hemen bütün hisseler satış, satışlığı için takas analizi işlemiyor. Yarın borsa normale dönmesiyle birlikte yine takas analizine göre ön plana çıkacak hisse senetlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bugün de yine saat onda katıla özel canlı yayında yapacağız. Hem endeksi değerlendireceğiz hem arkadaşların hisse senetlerini değerlendireceğiz. Ne olabilir, ne gidebilir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Böyle bir e, olay oldu. E, ve e, söylediğim gibi yani enseyi karartmaya gerek yok. Biz depremi de yaşadık, darbeleri de yaşadık. Mesela depremde söyle yedi gün borsa kapalı kaldı. Borsa kapanmadı yani şu son hadisede. Bir gün bile kapanmadı. Sonuçta ne oldu? dört bin beş yüz endeksten sekiz bin endekse giden bir şey oldu. Burada dikkat edeceğimiz tek şey, tek şey Merkez Bankası'nın atacağı adımdır. Unutmadan şunu söyleyeyim. Merkez Bankası da şu saatlerde e, banka müdürlerini çağırdılar, toplantı halindeler. Yani oradan çıkacak kararlar çok önemli. Şayet Merkez Bankası faiz artırım yönünde bir takım adımlar atarsa, politika değiştirirlerse işte o zaman işin rengi değişir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani ben faiz indirim olacak, herhangi bir şekilde politikalardan vazgeçilmeyecek üzerine benim anlattığım bütün her şey bunun üzerine kurulu. Şayet olaylar da biraz yatışmaya başlarsa zaten olağanüstü tedbirler alınmasına gerek kalınmaz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş bir toparlanma olacak ama yavaş yavaş olacak. Yani tutuksuz yargılansaydı biraz daha hızlı bir toparlanma olacaktı. Şimdi yavaş yavaş bir toparlanma bekliyorum ben arkadaşlar. Ayakta kalabilen takip ettiğim hisseyi de söyledim arkadaşlar. Endekste toparlama bekliyorum. En kötüsü geride mi kaldı? Bana göre büyük ölçüde geride kaldı. En fazla bir tık daha satış olabilir arkadaşlar. Ondan aşağısı olmaz. Bank of America on dört milyar marj sattı. Bunun bir kısmını alacaktır. Tabii ki hemen hepsini almaz. Bir kısmını aldığı zaman tekrar endeks pozitife dönecektir diye um, ümit ediyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun her zaman söylüyoruz. Para kazanırız, kaybederiz. Moralleriniz, motivasyonunuz yerinde olsun arkadaşlar. Moral motivasyonu kaybetmeyin. En önemli şey bu. Moral motivasyonumuz olursa, inancımızı kaybetmezsek eninde sonunda kazanırız arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.